Evet dostlar, Hatay turumuz devam ediyor. Bugün Altınözü ilçesindeyiz. Altınözü eski adı Araplarda Kasır'mış. Daha sonra halk arasında Kuseyr adını almış. Elması meşhurdu. Efendim burasına niye Altınözü demişler? 1516'da Yavuz Sultan Selim burayı Osmanlı topraklarına katmış. Daha sonra burada altın madenleri olduğu söyleniyor. O yüzden altının özü burada olduğu için Altınözü demişler. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz bu zeytin ağacı 1276 yaşında. Gövdesi 486 metreymiş. Yani 4,5 metre. Bu ağaçta yazılana göre zeytinyağı ilk buralarda işlenmeye başlanmış. İlk burada ekilmeye başlamış. 3000 yıldır burada zeytinyağı üretimi yapıldığı rivayet ediliyor. Şimdi bu bulunduğumuz bahçe Altınözü Belediyesi tarafından yapılmış Millet Bahçesi ve Millet Bahçesi'nin içinde görmüş olduğunuz böyle bir zeytin ağacı var. Efendim Millet Bahçesi'nde neler var? Kısaca bahsedeyim. Bir cam terası var. 10 TL'ye giriyorsunuz. Oradan muhteşem bir manzara. Ayaklarınızın altında komple Altınözü'nü görüyorsunuz. Burada bir ziplene diye bir alet var. Buradan halatla binip böyle gidiyorsunuz. Karşıya doğru iniyorsunuz. Efendim yine burada bir Fransız köprüsü var. Uzunca bir Fransız köprüsü var. Bir şelalesi var. Vagon kafe var. Hemen şurada bir vagon kafe var aşağıda. Burada görüyorsunuz vagon kafe. Yine dere var. Dev bir salıncak var. Karşıda sallanıyorlar gençler. Orada bir salıncak var. Şu an gün batımı olduğu için göremiyoruz. Çok güzel bir millet bahçesi yapılmış. Ben birçok millet bahçesine gittim Türkiye genelinde. Ama bu hakikaten de tam adını almış. Dev bir Türk bayrağı var. Lokantaları var, kafeteryaları var, dinlenme alanları var, piknik alanları var. Halkın tertemiz oturacağı güzel yerler var. Altınözü muhteşem bir ilçe. Bir ters konak var, onu unuttum. Orada bir ters konak var. Her şeyi ters, tavanda asılı, yatağı bilmem neyi, her şey tavanda asılı. Bu şekilde bir millet bahçesi. Dediğim gibi çok ilçede, ilde millet bahçelerine gittim ama bu tam anlamıyla bir millet bahçesi olmuş. Da Altınözü Belediyesi'ni de tebrik ederim. Çok temiz bir belediyeciliği var. Ben bir belediyeci olduğum için ilk iş yollara bakarım, kaldırımlara bakarım, çöp kutularına bakarım, dinlenme alanlarına bakarım. Efendime söyleyeyim yapılan hizmetlere bakarım.
Ondan değerlendiririm ilçeyi. Bu konuda Altınözü hakikaten diğer ilçelere göre, yani Antakya'nın birçok ilçesini gezdim. Reyhanlı, Kırıkhan, Samandağı. Yarın da Allah kısmet ederse Yayladağı'nda olacağız. Ben birçok ilçesini daha önce de çok gezmiştim. Ama ilk defa bu kadar temiz, bu kadar hizmet görmüş, yolları gıcır gıcır, her taraf güzel asfalt edilmiş, tertemiz caddeleri süpürülmüş. Muhteşem bir ilçe. Ben çok beğendim. Bu yüzden buraya gelmenizi tavsiye ederim. Yürüme alanları var. Şimdi şurada bir Türk bayrağı var. Kafeteryalar var. İşte oturma alanları var. Çok böyle bir yamaca yapılmış bu millet bahçesi. O yüzden dereli depeli, şelaleleri var, su havuzları var. Güzel küçük çarşı pazar yapmışlar millet bahçesinin çevresine. O da hoşuma gitti. Şimdi de köprüden geçeceğiz. Bakalım köprüde nasılmış. Artık neden ismini Fransız Köprüsü koymuşlar onu da çözülmüş değilim. Her şey güzel <laughs> ama bu Fransız ismini de koymasalarmış daha güzel olacakmış. Belki de halk arasında Fransız Köprüsü geçiyor bilmiyorum ama burada asma köprü sadece yaya geçitleri için demiş. Yani bir isim vermemiş. Belki de halk arasında Fransız Köprüsü olarak geçiyor bilmiyorum. Bu şekilde bir köprü arkadaşlar. Bu şekilde. Bakalım köprüden nereleri göreceğiz. Altından bir dere akıyor. Şimdi az akıyor ama kışın günü burasının taştığı söyleniyor. Çok güzel bir köprü yapmışlar. Bayağı sallanıyor. Sallana sallana, yaylana yaylana bu şekilde geçiyorsunuz. Böyle yürüme alanları yapmışlar. İnsanların buradan rahatça bir şekilde dolaşması için, gezmesi için. Orada konteynerlar, çarşılar yapmışlar. Çok güzel, ben çok beğendim. Dediğim gibi bu şekilde yürüme alanları var. Orada cam teras var. Cam teras tam şurada gözüküyor. Bu şekilde bir dolaşalım bakalım. Başka bizi ne sürprizler bekliyor Millet Bahçesi'nde. Şöyle arkamı da bir göstereyim. Köprü uzun. Burada bir ters konak var. Evet. Ters altın konak adı. Hele bir içeriye girelim bakalım. Nasılmış içerisi. Evet. Ters konak. Burada küçük bir oyun alanları yapmışlar çocuklar için. Oo, ters konağın her şeyi ters. Araba bile tavanda. Gördüğünüz gibi Oraya da bir araba koymuşlar. Her şeyi ters konağın. Hadi bir içeri girelim bakalım. Burası banyosu. Şu an klozet yukarıda. Banyo yukarıda. Lavabo yukarıda. Çamaşır makinesi, havlusu, duşu, duşakabini, her şeyi havada. Pencereler gördüğünüz gibi ters. Bakalım başka neyi var. Burası oturma odası. Gördüğünüz gibi yukarıda. Burada bir aynası var. Adı üstünde ters konak. Konağı yapmışlar, ters çevirmişler. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu kadar. İki katlı bir konak. Her şeyini ters yapmışlar. Konağın içerisini gördünüz arkadaşlar. Bu çatısı, gördüğünüz gibi çatısı. Bu şekilde. Evet. Çocuklar fotoğraf çekiyor. Devam ediyoruz. Bakalım başka neler var. Bir alet var. Buradan karşıdan binip buraya kadar geliyorsunuz. Bir dev salıncağı var. Şimdi dev salıncağa doğru gideceğiz. Bakalım orada da kimler var, neler var. Reyhanlı'dan Altınözü'ne geldik. Reyhanlı'dan Altınözü yaklaşık bir 30-35 dakikalık bir yoldu. Gayet de güzel bir çevre yolundan geldik. Çevre yolu bizi direkt Altınözü'nün içine getirdi. Buradan da Antakya'ya devam ediyor o çevre yolu. Çok güzel bir ilçe. Burada Millet Bahçesi'nin komple gösteren bir resim var. Onu da sizlere göstereyim. Burada bir dev salıncak var. Gördüğünüz gibi iki tane dev salıncak var. Şimdi bu iki arkadaşımız biniyor. Bakalım o yaşadıkları adrenalini bize aktarsınlar. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Şimdi dev salıncak bağlanacak. Bu şekilde gerilecek, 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 bırakılacak. Bu salıncağa binmenin maliyeti 10 lira arkadaşlar. 10 liraya bineceksiniz ve o adrenalini yaşayacaksınız. Bakalım arkadaşlar şimdi bir sallanacaklar, biz de göreceğiz. Eğer emeğe değerse biz de sallanacağız.
Oo, çok güzel. Yaylanıyoruz. Bir de biz deneyelim bakalım. Şimdi beni bağlıyorlar arkadaşlar.
Ben çocuğum olmadan önce yaptım bunu.
Bir de ben deneyeceğim.
O paylaşılmaz.
Bakalım. Rıdvan yeğenim de yanımda.
Merhabalar.
Şimdi Rıdvan gerilmeyi geriye doğru çekeceğim.
Ablam ya seni alayım.
Evet.
Bu arada makas
Evet. Geriye doğru şimdi gerilmeye başladık. Ses verin arkadaşlar. 1, 2, 3 deyin. Evet. Bu şekilde.
Abi bırakayım mı?
Derin bir nefes alayım. Antakya'dayım arkadaşlar. Antakya yerle bir olmuş. Hakikaten bu kadar beklemiyordum ben. Şurası eski meclis binasıydı. Şuralar. Şimdi yeniden yapılıyormuş. Buralarda işte eski kapalı çarşıya doğru şu an gidiyoruz. Bakalım hele kapalı çarşı yerinde mi? Bu cadde Habibi Neccar'a doğru giderdi. Allah Allah. Evet. Bu şekilde maalesef. Antakya kapalı çarşıya doğru gidiyorum. Bakalım orada son durum nedir? Vay be. Hakikaten yazık oldu.
Dükkanlar yıkılmış. Çarşılar, alışveriş merkezleri hep yıkılmış. Bir yandan da hayat devam ediyor. İnsanlar alışverişe çıkıyor. İşte gördüğünüz gibi çarşı pazarlar açık yine. Derme çatma da olsa insanlar hayatını devam ettirecek tabii. Bu şekilde.